Bitcoin döngüsü puanı 106.780 doların altındaki trendle negatife döndü. Düzeltme ne zaman son bulacak? Kripto piyasasında sular yeniden dalgalı. Bitcoin, haftaya zayıf bir başlangıç yaptı ve bugün erken saatlerde 103.528 dolara kadar gerileyerek yatırımcıların endişesini artırdı. Son gelen veriler, BTC'nin fiyat döngüsünde kritik bir geçiş aşamasına girdiğini gösteriyor. Bitcoin'deki düşüş devam ediyor, kan banyosu ne zaman bitecek? Analitik platform CryptoQuant üzerinden paylaşım yapan Arap Chain, Bitcoin'in şu anda piyasa döngüsü içinde önemli bir geçiş fazında olduğunu bildirdi. Verilere göre, Bitcoin döngü aşaması puanı, BTC'nin 24 saat içinde 124 bin dolardan 107 bin dolara gerilemesiyle birlikte negatif bölgeye düştü. Bu metrik, Bitcoin'in kısa vadeli momentumunu ve piyasa trendini birleştirerek mevcut döngü konumunu belirliyor. Pozitif değerler yükseliş trendini, negatif değerler ise momentum kaybını ve olası düzeltmeyi işaret ediyor. Piyasa trendinde zayıflama sinyali. Arap Chain, bir seviyesindeki trend sinyalinin Bitcoin fiyatının 200 günlük hareketli ortalamanın altına düştüğünü doğruladığını açıkladı. Şu anda BTC, 106.780 dolar seviyesinin altında kaldığı sürece bu metriğin negatif bölgede seyretmeye devam etmesi bekleniyor. Ayrıca, Z puanının da negatife dönmesi, Bitcoin'in kısa vadeli ortalamasının altında işlem gördüğünü ve satış baskısının halen güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Bu düşüş gerçek bir trend dönüşü mü? Uzmanlara göre hayır. Arap Chain, bu hareketin uzun vadeli bir ayı trendinin başlangıcı olarak değil, devam eden döngü içinde bir yeniden dengeleme rebalancing aşaması olarak görülmesi gerektiğini vurguladı. Genellikle bu tarz geri çekilmeler, ana yükseliş trendi yeniden başlamadan önce momentumun kısa süreli durakladığı dönemlerdir. Analist, BTC'nin önümüzdeki günlerde 105 bin dolar üzerinde istikrar sağlaması durumunda döngü fazı puanının tekrar pozitif bölgeye dönebileceğini ve bunun da mevcut düzeltmenin sonuna yaklaşıldığına işaret edebileceğini belirtti. BTC 100 bin doların altına düşer mi? Şu anda Bitcoin 105 bin dolar civarında işlem görürken, piyasada gözler psikolojik destek seviyesi olan 100 bin dolarda. Bazı analistler, BTC'nin bu seviyenin altına sarkabileceği konusunda uyarıyor. Özellikle ağ aktivitesinin son haftalarda 365 günlük ortalamanın altına gerilemesi, kısa vadede piyasa zayıflığının devam edebileceğine işaret ediyor. Ünlü kripto analisti CryptoBirb, Bitcoin'in mevcut boğa döngüsünün artık %99'unu tamamlamış olabileceğini belirterek, boğa koşusu yavaş yavaş sonuna geliyor olabilir dedi. Balinalar hala topluyor. Ancak her şey o kadar karamsar değil. Kurumsal yatırımcılar ve balinalar fiyat düşüşlerine rağmen Bitcoin biriktirmeye devam ediyor. 2025'in 3. çeyreğinde şirketler Toplamda 176.000 BTC'yi kasalarına ekledi. Bu da, büyük oyuncuların piyasadaki geri çekilmeleri bir fırsat olarak gördüğüne işaret ediyor. Son durum. Yayına hazırlanırken Bitcoin, son 24 saatte %5,1 değer kaybederek 105.484 dolar seviyesinden işlem görüyor. Analistler, 105.000 dolar desteğinin korunmasının önümüzdeki günlerde BTC için trend dönüş sinyali verebileceğini belirtiyor. Kısacası, Bitcoin döngüsü negatif bölgeye girmiş olsa da, uzmanlar bunun büyük bir çöküşten ziyade doğal bir piyasa düzeltmesi olduğunu vurguluyor. Fiyat 105.000 dolar üzerinde tutunursa, önümüzdeki günlerde yeni bir toparlanma sinyali görebiliriz.